Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki şey oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte yerde lav var.
Yerde lav var dan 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 diye yapacağız.
Arkadaşlar ben bir tane Arkadaşlar ben 40 abonede annemin suratını göstereceğim dedim.
Bugün speedrun yapıyoruz arkadaşlar.
Ama yanlışlıkla unuttuk. Bir videoda gösterdik.
Evet, onda da info olsun. Dan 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 dan. Arkadaşlar hadi hızlı hızlı speedrun yapacağız dedik.
Kanka ben atıyorum hemen.
Hop, atacağım yer.
Kanka ama lavaya giden yeri tuttum. Hop. Burada, o çok iyi. Lav kanka yakala.
Ta ta tu ta tun tin tan tun tan tan tun tun tin tan tun tin
Kanka bir tane daha var. Onu da alayım. Yakala.
tan çun
Sen geç. Ben atacağım.
çin çan çun çin çan.
Geç oğlum.
Zaten attım beni, bana ne? Çin çan çun.
Kanka ben eşyaları alıyorum.
Bu <laughs> arkadaşlar bu videoyu özellikle arkadaşım Ayaz izlesin.
Yatak yapalım mı?
Özellikle ona özel şarkı var. Çin çan çun. <laughs> Çin çan çun, çin çan çun, çin çan çun.
Kanka yatak yapacak mıyız?
Yapacağız. Hemen şey yapıyoruz. Baba.
Çık kanka ben daha miniyim ya. Daha hızlı giderim. Dur buraya çıkalım. Kanka.
Çin çan çun, çin çan çun, çun.
Anne ben video çekiyor.
Hani böyle buralarda mı çekiyorsunuz?
Çin çan çun, çin çan çun, çin çan çun, çin çan,
Tut anne. Aç kanka. Ben geçiyorum.
çin çan çun.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ayağa.
Evet. Attım. Oraya doğru at kanka. Sen hatta geç al bunları.
Arkadaşlar bu videoyu Ayaz beğensin diye yapıyorum bu şarkıyı. Çin çan çun, çin çan çun, çin çan çun, çin çan.
Çon.
Lan götümü ne atıyor?
Al. <laughs> Oğlum sen daha önce benim sırtıma attın ve düşürüyordun beni.
Ne bakıyor?
Bir tane daha var. Onu da salacak. Buraya git.
Çin çan çun, çin çan çun, çin çan çun.
Kanka yakala.
Ver çin çan çun.
Gel.
Orada bir tane daha var. O. Şunu da alayım. Çin çan çun yaparız zaten buradan. Çin çan çun, çin çan çun, çin çan çun.
Ben yeter senin için şuna da.
Çin çin.
Sana da.
Ya bura olmuyor. Riski almayalım. Direkt 3 tane koyalım.
Hayır kanka ya.
Ben düşüyordum oğlum. Riske hiç almaya gerek yok.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Speedrun. Ha dur dur. Çin çan çun.
Yatak.
Çin çan. Çin çan çun. Çin çan çun.
Ha doğru.
Çin çan çun. Çin çan.
Kanka merdivenler sayılmıyordu, unutma.
Çin çan çun. Çin çan. Çin çan çun. Çin çan.
Lan yeter. Kulağımı ağrıttın.
Tamam, keşfettik, geç.
Yukarı.
Yukarıya çıkmayak. Gel. Yukarı yok diyor. Dur.
Arkadaşlar ben yukarıya çıkıyorum. Hemen yukarıdan bir eşya alıp geliyorum. Kanka yastık mı alayım?
Çin. Direkt al. Kanka terlik lazım bize. Çin çan çun lazım bize. Çin çan çun.
Yakala kanka, bir tane yastık bırakıyorum aşağı doğru.
Haya haya. İki tane mi bir tane mi? Şu lazım mı?
Evet.
Hop. Hop.
Onu bırak, bunu al.
At.
Hı. Bunu bırak, onu al.
İkisini de alayım, ne fark ediyor? Oğlum şunu şu. We dream me. Arkadaşlar bugün speedrun yapıyoruz. Söz verdiğimiz gibi. Done done. Done.
Kanka.
Speedrun'da. Ne yapılabilir?
Kanka.
Speedrun. Evet. Tamam.
Ya oğlum.
Evet Çin Çan Çun.
Biz burayı ikide bir yaptık. Biraz telefonu alın, biz gidelim dışarı doğru. Biraz da dışarıyı keşfedelim neler var diye.
Çin Çan Çun. Çin Çan Çun.
Ters mi giyindim? Ha.
Hayır.
Boş ver.
Şeyler.
Biraz daha salatalık.
Yastık yastık.
Dur la. Dur kanka. Benim aklımda güzel bir şey var.
Neredesin? Oradan bana bir yastık getir.
Hayır oğlum, terlik giy.
Oğlum onlara ne gerek var ya?
Yakala.
Terliğimiz var zaten.
Buna. Hayır oğlum, burası için, bir yerlere yetişmek için. İyi kanka. Mecburuz. Aa.
Oğlum değiliz. Bir tane yastıkla gidebilirdik.
Oğlum en azından terliğimizi. Kanka şuraya nasıl ulaşacağım ben?
Bura benim.
İttirsene. O beni.
Ora. Umurumda değil.
Ulaşacağım ben.
Bura benim.
İttirsene. O beni.
Ora. Umurumda değil.
Bir kanka.
Lan bu çok kısa, sen al.
Oğlum versene giyeyim.
Ya al, illaki ben vereceğim al.
Oğlum çok uzatmışım. Tamamdır. Ne oluyor?
Bana olmuyor da neyse, giymek zorundayım.
Bunu da giyebilirsin.
Neyse biz orada rahat. Hatta evet onu giyeyim. Ben bunu giyiyorum. Kanka ben bunu giyiyorum. Kanka ben bunu giyiyorum. Bırak buraya. Kanka yerde nasıl taşa basmayacağız? Yok, ayakkabı olacak. Sıkıntı yok. Niye? Biz gidiyoruz. Şimdi telefon bizde olacak arkadaşlar.
Terliğini giy.
Arkadaşlar nerede?
Orada. Terliğini giy, terliğini. Ayşe terliğini mi?
Bura, şunu çevirsene.
Çeviremiyoruz kanka.
Çeviremezsin. İlla ki tamam, o zaman düzgün tut.
Oğlum böyle.
Bana o zaman ben alayım, ver. Selam. Ne habersiniz?
Kanka gel. Top da alalım, topla oynayalım.
Tokyo Drift.
Gel. Bir şeyler alalım.
Tokyo Drift.
Hatta bir şey almayalım. Hadi gel. Koş kanka. Kanka ver biraz da ben tutayım ya. Ye.
Oğlum sen küçüksün ya. Şey.
Ye. Arkadaşlar şu an dışarıda bir yerler arıyoruz.
Selam.
Dışarıdan
Dur. Bekle. Selam. Uyan. Bu videoyu beğen. Çabuk. Abone ol ve zil tuşuna da bas. Uyan. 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 Çabuk uyan. Uyan. Yoksa sizi yanınıza gelip tang tung ting yaparım he.
kanka onların yanına nasıl gideceğim sormasayım.
Arkadaşlar okulda. Canım okulda.
Arkadaşlar her yerinizi biliyormuş. Bu 3. sınıfa gidiyor ve her yeri biliyormuş. O yüzden herkes abone olsun ki şu sizi dövmesin. Karateye gidiyor.
Çabuk.
Karateye gidiyor. Dikkat edin gençler. Kankalar Karabaş orada.
Selam Karabaş. Nasıl? <laughs>
Göstereyim hemen yakınlaştırarak. Orada.
Ben bağırıyormuş. Şerefsiz.
Azıcık da ben tutayım lan. Selam. Nasılsın? Çabuk uyan. Uyan. Uyan.
Uyanma kardeşim, uyan.
Uyan. Çabuk o zaman videoyu beğen. Beğen.
Beğenme.
Beğen. Canınızı okurum.
Abone ol.
Abone ol. Abone ol. Abone ol. <laughs> Geğirdim arkadaşlar. Sonrası ayıp, geğirdim. Anybody hold me.
Oğlum gel hadi. Koş. Arka bahçeye gidelim.
Gel ve babaannemden izin almalıyım.
Ha?
Babaannemden izin almalıyım.
Boş ver kanka.
Boş mu ver? Keşke anneannene. Nasılsınız? Şimdi arkadaşlar.
Çin çan çok.
Bakın bunu sırf sizin için yapıyoruz he. Normalde öyle, bak hiç izin almadan da gidiyoruz. Sırf sizin için. Sırf.
Arkadaşlar. Az önce kediye çin çan çon yaptım.
Arkadaşlar bu video Ayaz'a girsin.
Çin çan çon.
Çin çan çun.
Hocam bu ne abi?
Arkadaşlar bu videom Ayaz'a girsin.
Arkadaşlar ya.
Girsin. Lan Yahya gitti mi?
Arkadaşlar ya.
Burada değil mi artık? Burada taşınmıyor mu? Burada kalmayacak mı? Burada kalmayacak mı? 10 dakika olmuş.
Bir eşyamız yok. Sadece terliği var.
Oğlum o zaman buradadır ya. Çin çan çun. Arkadaşlar onu bırakıp gidiyorum şimdi. Yorumlarda yazmayın, onu bırakıp. Gel oğlum ne? Gel oğlum, yok işte.
Eşyalarını koyunca bütün de gölge olmuşlar. Benim taşlardan
Gel arkadaşlar gidiyoruz. Bununla uğraşamam. Çin çan çun çin çan.
Gel gel buraya. Yeah. <laughs>
Ya mal ya arkadaşlar.
Kanka bana bak.
Vallahi mal.
Bana gibi.
<laughs> Bana para. Arkadaşlar şimdilik
Kanka bir dakika. Bir şey bakacağım.
olacaksak.
Önüne bakayım. Bir şey bakacağım ben. Seni göstererek. Ne tamam değil. <laughs>
Arkadaşlar şimdi de eve gidiyoruz ve Brawl Stars oynuyoruz.
Evet. Bir dakika. Biraz da ben tutayım.
Lan ama düzgün tut lan şöyle.
Tamam.
Arkadaşlar eve gidince bu videoyu kapatacağız. Sonra yeni bir video geliyor.
Onu birleştireceğiz işte.
Hayır. Birleştirme.
Birleştireceğiz.
Tamam. Neden ki?
Oğlum birleştirelim, aynı video olsun.
Oğlum bayağı uzun olunca izlemezler.
Oğlum izliyorlar. Adamlar bir dakikalık video çekiyor oğlum. Nereye izlemezler? İzlerler ya. Bizim arkadaşlarımız izliyorlar. Çin çan çin çin. Arkadaşlar. Tamam şurada bitirelim. Sonra eve gidip diğer video.
Arkadaşlar hadi bay bay.
Arkadaşlar. Dur şöyle göster. Ben o zaman bitirişi ben yaparım. Arkadaşlar hadi bay bay.
Kanka iyi yap. Tatlı suratını yap.